Sağlık Bakanlığı obeziteyle mücadele atağında. Bakanlığın obeziteye karşı hareket et kampanyası kapsamında tanıtım filmleri hazırlandı. Kampanyanın Ankara ayağındaysa renkli görüntüler vardı.
Obeziteye yol açıyor. Sağlık Bakanlığı obeziteyle mücadele başlatıyor. Ve sizi günde en az 30 dakika yürümeye, koşmaya, hareket etmeye çağırıyor.
Türkiye'de 18 yaş üstü bireylerin %20'si hareketsiz yaşıyor, %16'sının ise fiziksel aktivitesi yetersiz. Bu tablo Sağlık Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Obeziteye karşı hareket et kampanyası sadece tanıtım filmleriyle yürütülmüyor. Sağlık Bakanlığı bahçesinde düzenlenen lazer gösterisi renkli görüntülere sahne oldu. Bakanlık binasında pizzalar, hamburgerler uçuştu, sporcular yürüdü. Yoldan geçenler gösteriyi ilgiyle izledi. İstanbul'da ise Avrupa'nın dört bir yanından uzmanlar Obezite Kongresi'nde buluştu. Obeziteye karşı uluslararası işbirliği çağrısı yapıldı.
Ranging from the UK to Southern Europe to
Avrupa'da birçok ülke bu sorunu yaşıyor.
Europe as a whole has to work together to solve the problem.
İngiltere'den Güney Avrupa'ya kadar. Diyebilirim ki Avrupa obeziteyi yenmek için hep beraber çalışmalı.
In Turkey, there are, of course,
Obezite Türkiye'de de önemli bir sorun.
but there are also very strong scientists and
Türkiye'de şişmanlık son 10 yılda kadınlarda %65, erkeklerde ise %30 oranında arttı. Türkiye'de en çok şişmansa İç Anadolu bölgesinde. Aşırı kilo nedeniyle Avrupa'da her yıl 1 milyondan fazla kişi ölüyor. Gelişmiş ülkelerde bütün sağlık harcamalarının yaklaşık %7'si obeziteye ayrılmış durumda.